Jangli geçici bir organizasyondu. Aralık 1794'te kuruldu. 1795'te Eulmyo Wonheung'de çeşitli etkinliklere hazırlanmak için bir süreliğine, Hwasung Kalesi'nin inşasından sonra Oye Jang Lee So olarak yeniden adlandırıldı ve bir devlet dairesi olarak hizmet verdi. Kral Jangjo dahil tüm zamanların krallarının ziyareti için. İlk başta Yangyong Naeyang'da inşa edildi. Ve Hwasung gibi Hang Goong Sarayı 1796'da tamamlandı, Jangjo 20 ve Oye Jang Liu Yeotai'nin önünde inşa edildi, duvara Oye Jang Liah Moon isimli bir tablet asıldı. Oye Jang Lee So bir ofis binasıydı. Hwa Sung Hang Goong'daki tüm etkinliklerin masraflarını birçok yetkili yönetiyordu. Düzenleme Bürosu Şubesi, Korece Oe Jang Lee olarak anılır, başlangıçta kuruldu. Kraliyet ziyafetinin hazırlanmasına adanmış geçici bir büro olarak 1795'te Kral Jangjo'nun annesinin 60. doğum günü kutlanıyor. Daha sonra bu kurum kalıcı bir devlet dairesi haline geldi. Etkinliklerin hazırlanmasından sorumlu geçici sarayda ve ilgili masrafların yönetilmesi. Ofisin sorumlulukları memurların kıyafetlerini denetlemeyi içeriyordu. Askeri yiyecek, at yiyeceği ve saray binalarının onarımı. Kore'deki Joseon Hanedanlığından Kral Jangjo Hwa Sung Hang Goong Sarayı'nı tasarladı ve inşa etti. Reformcu siyaset için Suwon şehrinde. Hwasung Hang Goong Sarayı'nda çok sayıda bina inşa edildi. Hazırlamak için Kral Jangjo'nun güvenli geçici konaklama yeri ve verimli bir şekilde yönetmek yeni inşa edilen Suwon Hwasung Kalesi. Oye Jang Lee So bu tür binalardan biriydi. Oye Jang Lee So bir ofis binasıydı. Hwa Sung Hang Goong'daki tüm etkinliklerin masraflarını birçok yetkili yönetiyordu. Kral Jangjo'nun ziyaret ettiği etkinliğin sorunsuz ilerlemesini sağlamak için ve Suwon Hwasung Kalesi'ni yönet Kral Jangjo'nun ziyaret etmediği normal zamanlarda birçok hükümet yetkilisine ihtiyaç vardı. Çalışacakları bir alan inşa ederek, adı Oye Jang Lee So'ydu. Kral Jangjo kamu görevlileri için çok sayıda bina inşa etmeyi planladı. Suwon Hwaseong Kalesi'nin zenginleşmesinin planlandığı tahmin ediliyor. O zamanın başkenti Hanyang kadar. Kore'deki Joseon Hanedanlığı'nın başkenti Hanyang ile karşılaştırıldığında, Suwon şehri o zamanlar her bakımdan sadece %7, YDI. Suwon şehrinde, Kral Jangjo her yıl 10 gün kalmalı ve bu onu çok rahatsız etmiş olmalı. Kral Jangjo her yıl 10 gün kalmalı babam Veliaht Prens Sado'nun mezarına gitmek için. Kral Jangjo'nun güvenliği ve rahatlığı için. Yeni bir şehir planı hazırlandı müreffeh bir şehir haline getirmek için. Kral Jangjo birçok hükümet yetkilisine ihtiyaç vardı bu planları gerçekleştirmek ve onlara çalışmalarını emrettim Oye Jang Lee So adında bir binada.